Possessive pronouns and possessive adjectives in English. İngilizce'de mülkiyet yani iyelik zamir ve sıfatlarına bakalım. Yalın halde şahıs zamiri I, ben, you, sen, he, o, she, o, it, o, we, biz, you, siz, they, onlar. Şahıs zamirinin i ve e haline bakalım. Evet, sonraki bakacağımız iyelik sıfatı hali, iyelik zamiri hali ve dönüşlü zamir haline bakacağız. Şimdi I fiil e, öznesinin şahıs zamirinin I E haline bakalım. I, me oldu. Beni, bana anlamı veriyor. You, you olarak kalıyor. Seni, sana. He, him, onu, ona. Her, onu, ona. It, onu, ona. Gördüğünüz gibi it de değişmedi. We, us oluyor. Bizi, bize. You, you olarak kalıyor. Sizi, size. They, them oluyor. Onları, onlara. İyelik sıfatı haline bakalım. My, benim. Your, senin. His, onun. Her, onun. Its, onun. Burada its'e dikkat edelim arkadaşlar. Its, gördüğünüz gibi üstten virgül falan yok. Üstten virgül olduğu zaman it is'in kısaltılmışı its olur. O nedenle virgül üstten koymuyoruz. Its, onun. Our, bizim. Your, sizin. Their, onların. Mülkiyet iyelik zamirine bakalım. Mine, benimki. Yours, seninki. His, onunki. Hers, onunki. Gördüğünüz gibi burada his değişmedi. Hem onun hem onunki anlamı veriyor. Her, hers oldu. Its, its'in e, iyelik zamiri hali yoktur arkadaşlar. It'in. Ours, bizimki. Yours, sizinki. Theirs, onlarınki. Dönüşlü zamir hallerine bakalım. Myself, kendim. Yourself, kendin. Himself, kendi. Herself, kendi. Itself, kendi. Ourselves, kendimiz. Yourselves, kendiniz. Themselves, kendileri. Thanks for watching.